Demek bana borcunu vermezsin ha kaan Style. Sen görürsün. Gel bakayım buraya. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ezik kaan Style.
Ya İlayda nasıl uyuyorsun abicim böyle uyuma mı olur diye böyle uyumam var eşyalı beş kulak.
Var tabi, insanlar bazen böyle diye uyuyabilir yani. Sen insan olduğun için anlayamazsın.
Oğlum bak beni sinirlendirme, hamsi boylu.
<laughs> Lafı. Bak şu an çok kalbimi kırdın. Benimle konuşma. <laughs>
İlayda sen harbi bir hamsi boylusun yani.
Ya abi kalk, benim karnım aç. Saat kaç olmuş? Kaan abiş nerede? Niye gelmedi bu çocuk ya?
Ya git ekmek al ya, git ekmek al, git ekmek al. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım?
Ya neyin ekmeğini alacağım ben? Efe a e e Efe e
Of hasta olmuşum İlayda ya. Bakayım burada. Aa dur sana buradan para da vereyim İlayda'cığım. Hatta İlayda sen bu kaskı da tak.
e Efe Ebele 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 ebele
<laughs> Ya İlayda ne oldu? Al hadi para al. Al.
Efe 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 Efe
Al bunu da tak. İlayda ne oluyor oğlum? Yavrum evladım sen delirdin mi?
Efe Efe Ble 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 ble
Gel senin kafana bir tane vurayım. Gel gel kafana bir tane vurayım, kendine gel. Ya tamam İlayda yani deli taklidi yapma, ben gider alırım.
ble.
Ah. Ah. Abiş. Arkadaşlar abiş ne olmuş böyle?
Sabahtan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Osuruk böceği.
Konuşma. Arkadaşlar abişime ne olmuş böyle?
Efe abi kim yaptı bunu Kaan abişe? Kim? <laughs> Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Abiş, abiş.
<laughs>
Sen kalk ben yatam abiş. Benim canım abişim. Sana nasıl böyle kıydılar? Sen melek yüzlü bir insandın. Sana nasıl böyle kıydılar? Benim canım abişim.
Efe abiş.
Keşke sen kalksaydın da İlayda yatsaydı.
Ya saçmalama, ne alakası var? <laughs> Neyse, üzmenin sırası değil. Bugün dedektiflik günü. Gel kıyafetlerimizi giyelim, Kaan abişi bunu yapanı bulup cezasını keselim.
Evet. Bunun cezasını öğrendiğimiz kişiden de büyücünün bir tane büyüsü vardı. Onu bulunca geri döndürebiliyorduk hayatıcı Kaan abişi.
Evet tabii ki de. Öncelikle 3 kere dedektif çizeceğiz, tamam mı? Ben de, sen dek, hep beraber tif.
Tamam.
3, 2, 1. D.
Dedektif.
Tif. Dedektif, dedektif.
Tif, dedektif. Ne oldu İlayda şimdi?
Bak.
Hani bir şey olmadı? Allah Allah.
Olacak abi, bekle bir destur ya.
Tamam. Aha İlayda dedektif olduk. Allah arkadaşlar ben şu an dedektifliğe hazırlandım. Abiş merak etme seni canlandıracağım. Kanın yerde kalmayacak. Evet İlayda şimdi ne yapıyoruz abicim? Görev sende.
Şimdi şehirdeki herkese tek tek sorular soruyoruz. En antin kuntin cevap veren her katildir.
Tamam. O zaman İlayda'cığım.
İlk olarak... Aa dur.
Ne oldu?
İlk olarak kamera alalım. Bekle, burada kal.
Ne kamerası İlayda?
Ya anlatacağım, sen burada bekle. Bekle.
Ya hadi bekliyorum bakalım. Arkadaşlar İlayda ne alacak bilmiyorum ama yani ne kamerasından bahsediyor? Kameraya mı çekeceğiz insanları? Kameraya çekip video çekip sonra videoları izleyip şey mi diyeceğiz yani?
Geldim.
Ne İlayda, ne kamerası?
Şimdi bak. Şöyle bir şey var. Gittiğimiz her tarafa kamera koyacağız. Kamera koymamızın sebebi ise eğer arkadaşıyla böyle bir arkadaşı gelir buna böyle entin kuntin konuşup bu da gevelerse demek ki katil odur. Ama eğer kamera koymamıza izin vermeyen kişi de katildir. Sen bana bırak, doğaçlama ilerle.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi ilk olarak resepsiyon. Hadi gir bakayım.
Selamünaleyküm yeğen.
Aleykümselam Efe Bey. Hayırdır ya, niye geldiniz?
Şimdi abişim bu sabah bıçaklanmış bir şekilde yerde ölü bulundu.
Ne? Kaan Bey mi? <laughs> Kaan Bey öldü mü? <laughs>
Katili bulursak geriden canlandırabileceğiz.
Ha, inşallah bulursun Kaan Bey. Vallahi biz çok üzüldük.
Kaan Bey derken
Ondan önce dükkanınıza kamera koyacağız. Haberin olsun resepsiyon.
Yok İlayda Hanım, yani gizlilik denen bir şey var. Koyamam ben, izin vermiyorum.
Ney? İyi tamam, ben koydum. Emirlerimiz uyu, tamam mı? Osuruk. Neyse Fabiş gel gidelim. Bundan bayağı şüphelendim diyebilirim bak. Bu kesin. Neyse tek olsun.
İlayda bu ben de bir şüphelendim yani. Selamünaleyküm teknoloji sahibi.
Aha.
İlayda sen konuş abicim.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz değiliz aslında. Abişim bu sabah ölü bulundu.
Ha, Kaan Bey mi öldü? Nasıl? <laughs>
Evet.
Evet.
Abimiz öldü. Onun katilini buluyoruz. Saat 9.30'larında neredeydin teknoloji çalışanı?
Buradaydım İlayda Hanım. İstiyorsanız herkese sorabilirsiniz. Hatta Umut geldi benden telefon aldı. Gidin istiyorsanız okulda kendisi.
İyi tamam. Bu kamerayı buraya koyduk. Ne olur ne olmaz diye. Takipteyiz, haberin olsun. Efe abiş gel. Efe abiş.
Heh.
Bence bu değil. Bence bu değil, haberin olsun. Çünkü çok fazla anti.
Bence de.
Çünkü Umut vardır. Umut hayatta yalan söylemez. Osuruk böceği.
Evet Umut.
En son okul. En son okul. En son okul. Şimdi gidersek şu...
Hayır hayır, Umut'a soralım doğru mu değil mi diye.
Aa, okul kapalı.
O kapalı. O zaman yalan mı söylüyor?
Aa, aa. Ha, Mira orada, Mira orada. Mira Umut'u gördün mü?
Evet. Teknosa'ya girdi, telefon aldı, sonra çıktı.
Demek ki doğru söylemiş.
Ha. İyi tamam. Neyse tamamdır. Sağ ol Miracığım. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyoruz İlayda'cığım?
Fabiş.
Oyuncakçıya mı?
Şimdi kim kal? Oyuncakçı kaldı ya Fabiş yani mantıken.
Büyücü böyle bir şey yapmak için sorgulamayalım bence. Büyücü yapmaz.
Bence de yapmaz abiş.
İlayda nereye gittin İlayda? İlayda! Arkadaşlar İlayda biri mi öldürdü? İlayda!
Ah.
Neredesin kardeşim?
<coughs> Geldim abiş. Ben işte kendimi öldürdüm. Aha oyuncakçı merhabalar.
Merhaba Efe Bey de hayırdır yani, ben dükkanımı tam da kapatıyordum. Niye geldiniz ki?
Gelemez miyiz? Aslan.
Yani bildiğiniz üzere siz beni bu şehirden kovdunuz. Ben artık gidiyorum.
Ne zaman kovduk?
Kovdunuz Efe Bey. Hiç oyuncakların yok, hiç oyuncak satmıyorsun diye.
Evet Efe abi şuna bak, hiçbir yerde oyuncak yok. Oyuncaklar nerede?
Unuttum.
Ha, şimdi unuttum oluyor. Neyse Efe abi iyi yapmış bunu kovmakla, boş ver. Neyse gel Efe abi gel. Bu zaten saf dilin teki, bundan hiçbir şey olmaz. Şimdi bir belediye başkanı kaldı, bir de doktor kaldı. Sence abiş ikisinden hemen gitti bak. Oraya mı gidiyoruz?
İlayda bence ikisi de yapmadı, bilmiyorum. Bunlardan beklemem böyle şeyler.
Ben de beklemiyorum Efe abiş ama olabilir.
Konuş.
Belediye başkanım selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
O iyi de biz iyi değiliz. İlayda.
Abiş ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Dur belediye başkanıyla konuşuyorum. Osuruk böceği dur sen geri geç. Heh.
Allah Allah ya.
Şimdi belediye başkanım. Saat 9.30 sıralarında Kaan Style'ın <laughs> ölü bedenini evimiz önünde bulduk. Yoksa siz mi yaptınız?
Yoksa siz mi yaptınız he? Yoksa siz mi yaptınız?
Abiş bu niye konuşmuyor? Bu niye konuşmuyor?
Biri mi tutuldu bunun, anlamadım ki.
Korktu herhalde. Belediye başkanım. Hu hu. Osuruk böceği.
İlayda bu konuşmuyor harbiden.
<laughs> Niye harbi konuşmuyor ben de anlamadım ki.
Ne bileyim İlayda, bunun nutku mu tutuldu?
Olabilir herhalde. Belediye başkanım. Hey size diyorum, size cevap verin.
İlayda o zaman bunu bırakalım. Bu zaten korkudan nutku tutuldu, bu üzüldü.
<laughs> Neyse abi. Bence buldum. Katili buldum. Kamera kayıtlarına bakalım. Al şunu sen izle. Ben gidiyorum doktorun oraya. Ama ben izle dediğim an izle, tamam mı osuruk böceği?
İlayda ben izleyemiyorum.
Nasıl izlemiyorsun ya?
Baya bozulmuş kameralar.
At bakayım. Bakayım. Nasıl izlemiyorsun ya? Aa, çalışıyor Efe abiş. İyi misin? Çalışıyor.
Ben de çalışmıyordu.
Ben de çalışıyor Efe abiş.
İlayda nereye gittin? İlayda'cığım nereye gittin?
Efe abiş bir daha bak şuna, çalışıyor ya, iyi misin? Çalışıyor.
Yok İlayda bende bozuk valla. Neyse.
O zaman sen git al bunları koy oraya çünkü ben net o şeyden şüpheleniyorum bu arada. Al bunları. Al. Al bunu git koy şeye koy. Neydi? O.
Tamam İlayda, koyuyorum koyuyorum. Arkadaşlar. Şimdi. Şuraya şöyle koyalım, tamam. Koydum İlayda.
Tamam. Gel Efe abiş gel. Sen burada beni bekle, ben hemen geliyorum. İşim var 2 dakika.
Ne işin var İlayda?
Ya geleceğim diyorum, arkadaşımın yanına gidiyorum, bekle.
Ben kamerayı izleyeyim mi? Ben kamerayı izleyeyim mi? Arkadaşlar ben kamerayı şöyle izliyorum. Aha vallahi dönüyor falan da bu kamera. Oo arkadaşlar bu baya iyi bir kamera. Neyse şurada bekleyelim şöyle. Bakalım ne olacak ne bitecek ha. Arkadaşlar izliyoruz, hala bir şey yok, anlamadım ya. Aha bize geldi.
Ulan Mahmut, iyi yaptın ha Kaan'ı öldürerek.
Arkadaşlar ne diyor bunlar?
<laughs> Tabii ki de abi. Bana borcumu vermeyenin sonu ölümdür. Taktım mı çağırıyorlar. Enayi Efe ile Dilay'dır beni arıyor. Beni bulamazlar. Kafamda maske vardı. Aferin. Al sana paran. İyi yaptın Kaan'ı öldürerek. Zaten hiç sevmiyordum o haylazı da. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Arkadaşlar duydunuz mu? Bu suçüstü olması lazım. Hemen İlayda'ya haber vermem lazım. Arkadaşlar hemen İlayda'ya haber vermem lazım. İlayda canım kardeşim nasılsın?
Abiş geldim geldim. Geldim.
İlayda.
Ne oldu ne oldu? Heh, ne oldu?
İlayda sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu Efe abiş? Ne oldu?
İlayda neredesin? Ben görünmez misin? Sen göremiyorum abicim.
Ya buradayım buradayım, nasıl görmüyorsun?
İlayda göremiyorum, görünmezsin sen. Allah Allah, İlayda ne oldu arkadaşlar?
Bir dakika Efe abiş, hallettim galiba, bekle bir. Heh, şu an.
Hah İlayda resepsiyon öldürmüş. Her şeyi itiraf etti. Hatta şu an masada paralar var. Öldürdüğü için para verdiler.
Tamam tamam.
<laughs> Enayi kalsı. Aa, Efe hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ya, nasılsınız?
Lan nereye gitti bu?
Efe?
İlayda sana bir şey mi oluyor abicim? Sanırım...
Efe Bey ne oluyor, iyi misiniz?
Aa.
Ne oluyor? Ne oldu Efe Bey?
Hain. Abişimi sen öldürdün. Burada.
Hayır. Hayır şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Efe abiş ne yaptı? Anlatsana ne oldu?
İlayda ne yaptı biliyor musun? Ben kameradan izliyordum. Bir tane adam geldi kendi kendine yüzüne itiraf ettiler. Doğruyu söyle. Kamera kayıtta.
Evet öldürdüm. Bana borcunu vermedi. Bana 2 milyon TL borcu vardı.
Ulan hain seni. Al lan sana. Al sana. Al sana.
Vurmayın.
Al.
Vurmayın.
Efe abiş bırak.
İlayda.
Onu önce hapishaneye atalım. Hapishane bekle. Şimdi ben bunu yapayım.
Hayır hayır hapishane değil. İlayda hapishane değil. Abişimi canlandırmamız lazım.
Abişi önce bu hapishaneye gitsin abiş. Önce bu hapishaneye. Yoksa bu insanlar çok fazla öldürecek. Ben bunu neyse bir kapsül alayım. Bir. Hop gel bakalım sen şöyle. Hadi bakalım hapishaneye.
Hapishaneye götürme İlayda. Büyücüden ilk abişimi canlandırıp sonra şey yapalım. Arkadaşlar neyse biz abişimizi canlandırdığımız sırada siz de video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi seviyorum, sizi çok adamısınız arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın. Ortadan da kanala abone olun. Hadi bakalım hep arkadaşlar. Görüşmek üzere bay bay.